Dünya Amerikan Başkanı Trump'ın yapay zeka ile hazırlattığı Gazze videosunu konuşuyor. Videoda İsrail'in soykırım yaptığı Gazze dansözlü, tuhaf dansözlü, eğlenceli bir tatil kentine dönüştürülmüş. Trump ile Netanyahu da birlikte tatil yaparken gösterilmiş. İşte dünyanın, hatta Trump destekçilerinin dahi tepki verdiği o video.
Heykelini Gazze meydanına dikti, dansöz oynattı. Netanyahu'yla tatil yaptı. Amerikan Başkanı Trump skandallarına bir yenisini ekledi. Yapay zeka ile hazırlattığı bu Gazze videosunu sanal medyasından paylaştı. Video Gazze iki bin yirmi beş yazısıyla başladı. İsrail askerlerinden kaçan bir çocuk vardı. Peşinden sıradakine yazısı ekrana geldi. Videoda Gazze soykırım değil, tatil kenti gibi gösterildi. Lüks arabalar ve gökdelenler vardı. Meydandaysa Trump'ın altından heykeli yer alıyordu. Yapay zeka videoda Trump dansözlerle eğlenirken de gösterildi. Tabelalarda Trump Gazze yazılıydı. Videoda Elon Musk'ın da çevreye dolar saçtığı görüldü. Videonun sonlarına doğru da Trump ve Netanyahu yan yana şezlonglarda tatil yapıyordu. Paylaşıma tüm dünyadan tepki yağdı. Özellikle Orta Doğu'da sanal medya kullanıcılarının tepkileri sert oldu. Video için soykırımı yücelten bir işkence filmi yorumları yapıldı. Trump destekçisi Amerikalılar da sanal medyada videoya kızgınlığını dile getirdi.
Trump Gaza number one.